Aman aman. Yeliz, Yeliz. Ne, ne oldu? Yaşıyor mu?
Yeliz. Yeliz duyuyor musun beni? Yeliz. Yeliz.
Yeliz, iyi misin sen?
Anne ne oluyor? Anne?
Abi bir tanem hiçbir şey yok. Bak merak etme, korkma sen, tamam mı? Ben buradayım.
Ama onun sesini duydum.
Hayır hayır bak Yeliz bize artık bir daha asla ama asla zarar veremeyecek, tamam mı? Söz veriyorum sana.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Hadi gel biz odana geçelim.
Yeliz. Yeliz duyuyor musun beni? Yeliz. Yok, yok olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Yeliz, bak bana. Yeliz kendine gel. Bak ben böyle olmasını istemedim. Ben sadece yaptıklarının cezasını çek istedim. Öyle olmaz Yeliz. Ee, Yeliz. Yeliz.
Gel bir tanem. Gel. Bitti. Bak geçti her şey. Güvendesin artık.
Ama o kadın yine evimizde. Nasıl girdi evimize? Ama o söylemişti, biliyordum. Asla annene kavuşamayacaksınız. Sizi ayıracağım demişti. Yaptı işte.
Bir tanem, biz sana babanla bir söz verdik, hatırlıyor musun? Bizi bundan sonra kimse ayıramaz. Biz çok mutlu olacağız. Sana söz veriyorum.
Ama yine geldi o. Bizi yok etmeye çalışıyor. Babam orada. Ya ona bir şey yaparsa, ya kötü bir şey olursa? Sonra da ya bizim yanımıza gelip. Çok korkuyorum anne, kaçalım buradan.
Tamam bak bir tane, bir saniye. Otur şöyle bak, bir sakin ol. Bir sakin ol sadece. Senden sadece bunu istiyorum, tamam mı? Sakin ol bak. Baban tehlikede değil, ben tehlikede değilim, sen de değilsin. Her şey güvende. Yeliz düşünce birden bayılınca bilincini kaybetti. Baban onunla ilgileniyor. Dedim ya, artık Yeliz yok. Tehlikede değiliz. İnan bana, tamam mı kızım?
Hadi aç gözlerini. Aç gözlerini bak. Sen bile bunu hak etmiyorsun, tamam mı? Sen ölmeyi hak etmiyorsun. Hadi. Yeliz duyuyor musun beni? Yeliz.
Emre. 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 Emre ben.
Olmaz. Olmaz Yeliz. Bunca şeyden sonra seni affedemem. Ama bak ölmene izin vermeyeceğim. Duyuyor musun beni? Ölmene izin vermeyeceğim. Yaşayacaksın. Tamam? Yeliz. Yeliz. Süleyman abi! Geliyorum. Süleyman!
Süleyman abi.
Emre Bey! Emre Bey! Emre Bey! Ya neler oluyor? Bizim korumayı vurmuşlar. Ben hemen hastaneye gönderdim.
Sen hemen ambulansı ara, tamam mı? Yeliz merdivenlerden düştü, durumu çok ağır.
Ne diyorsunuz Emre Bey?
Abi ne diyeceğim, hadi diyorum, hadi ya.
Tamam baş üstüne, baş üstüne, baş üstüne.
Merhabalar, e, Emre Aksoy ben. Bir ihbarda bulunacaktım. Yeliz Altınsoy evime saldırdı. Kendisi de şu an merdivenlerden düştü, durumu çok ağır. Yani biz ambulansı çağırdık, hastaneye kaldırılacak ama hastanede gerekli önlemlerin alınmasını istiyorum. Tamam, sağ olun.
Bir tanem bak geçti, hadi rahat ol artık birazcık lütfen.
Rahat olamam. Babam hala onun yanında.
Bir tanem bak bir şey olmayacak. Baban da ben de güvendeyiz. İnan bana lütfen. Her şeyi arkamızda bırakacağız. Yeni hayata başlayacağız. Her şey çok daha güzel olacak. Söz veriyorum. Neden inanmıyorsun bana?
Kandırma beni anne. Babam neden hala eve gelmedi? O kadının yanında ne yapıyor? Yoksa babama bir şey mi oldu? Yaralandı mı?
Hayır bir tanem olmadı öyle bir şey. Sana söz veriyorum. Bak baban gelecek şimdi senin yanına. Hiçbir şey olmayacak. Bu kapıdan girecek içeri, söz. Bak geldi.
Baba?
Güzel kızım.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok. Çok korktum.
İyiyim bir tanem, İyiyim. Korkacak bir şey yok. Artık her şey bitti. Bütün kötülükler geride kaldı.
Yeliz gitti mi? Yakalandı mı?
Gitti bir tanem. Artık bize ulaşamayacağı bir yere gitti hem de.
Emre yoksa... Yani her şey yolunda mı?
Dışarıda konuşalım.
Beni bırakmayın. Yalnız bırakmayın beni.
Güzel kızım. Korkacak bir şey yok. Sakin ol bak. Kapının önünde konuşuyoruz, tamam mı? Bir yere gitmiyoruz. Merak etme. Hadi bakalım. Hadi.
Ya bak ben korkudan çıldırmış, delirmiş gibiyim ya. O kadının gözündeki nefreti gördüm. Meleğe ya da sana bir zarar vermeyi kafaya koymuş. Bize zarar verecek.
Merak etme. Yeliz artık bir daha bize zarar veremez.
Nasıl yani? Öldü mü?
Yok. Ama durumu iyi değil. Ambulansla hastaneye gönderdik.
Ya iyileşip bize zarar vermeye kalkarsa?
Korkacak bir şey yok. Ben polise haber verdim. Hastanede gözaltında olacak. Tabii. Yaşayabilirse o da. Ben böyle olmasını istemezdim. Yani Yeliz bize onca kötü şey yaşattı ama Keşke onun için her şey daha farklı olabilseydi. Umarım kendi sonunu getirmemiştir. Umarım hayatta kalmayı başarır ve...
Umarım. Ya umarım onun için iyi olur ama bizden uzak olsun yeter. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Bak. Korkma, tamam mı? O akıl hastanesinden çıkamayacak. Bilinçli ya da bilinçsiz yaptığı her şeyin bedelini ödeyecek. Sana, bana, Maral'a, Meleğe yaptığı her şeyin bedelini ödeyecek. Merak etme.
Keşke böyle olmasaydı. Ya o kadar acı ki çok zor zamanlar yaşadık.
Bitti artık. Bir daha zor zaman yaşamayacağız. Bundan sonra sadece mutluluğumuza bakacağız. Ve kimse bize kötülüğünü bulaştıramayacak.
Ya Emre Allah aşkına bak şu Koray'ı da bu depodan çıkar. Bakın her nefesini böyle üstümde hissediyorum. Korkuyorum. Polise teslim et onu.
Hayatım bak merak etme.
Korkudan kıvranıyorum görmüyor musun? Bak ne olur o adamı polise teslim et. Yalvarırım sana.
Bak onun da sırası gelecek. Ama benim onunla halletmem gereken ufak bir işim kaldı. Ondan sonra teslim edeceğim.
Emre hala istiyorsun ya. Bu işin bizden önemli mi? Ya bizim hayatımızı riske atmaya değer mi sence?
Güzelim lütfen. Hadi kızımızın yanına geç. Onun sana ihtiyacı var. Hadi.
Peki ya sen, sen ne yapacaksın?
Ben de döneceğim yanınıza. Tamam? Hadi.
Ortak. Hadi ama ortak. Bırak artık şu saçmalığı da bırak gideyim. Benim seninle bir işim kalmadı.
Teşekkür mü bekliyorsun lan?
Hayır, sadece bu husumeti bitirmek istiyorum. Bak ben sadece senden gerçekleri öğrenecektim, sonra yoluma gidecektim. Yeliz bizi vurmasa burada bile olmayacaktık. Hadi sen de bu husumeti bırak da gideyim.
Sen çık.
Abi.
Çık dışarı. Yeliz buraya geldi.
Şaşırmadım.
Az önce merdivenlerden düştü.
Merdivenlerden mi? Ciddi misin? Öldü mü?
Yok. Ama durumu kötü. Hastaneye kaldırdık.
Merdivenlerden düştü ha. İlahi adalet. Gerçi o kanındaki zehirle iyi bile yaşadı.
Ne zehri lan?
Emre, Maral'ı Yeliz öldürmüş. Ben de tabii ki onu cezalandırdım. Ona kendi zehrinden verdim.
Bak, ee, sizin bu aranızdaki intikam oyunu benim zerre kadar umurumda değil. Ben sadece adalet istiyorum. O haksızlıkla çaldığınız hisseler var ya, onları geri istiyorum.
İmkansız. Kabul et artık. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Sen küçük ortaksın. Elinden bu kadarı gelir.
Koray, bak ben seni tanırım. Sen Adnan Korkmaz'a tamamen güvenmemişsindir. Yani olası bir kötü ihtimale karşı senin bir B planın vardır. Vardır ya. Şimdi sen bana o çıkış yolunu söyleyeceksin. Ben de bu durumdan nasıl kurtulacağımı öğreneceğim, tamam mı?
B planın falan yok. Adnan Korkmaz her şeyi legal bir şekilde satın aldı. Daha kaç kere söyleyeceğim sana.
Oğlum bak benim sabrımı zorlama.
Zorlarsan ne olur? Ne yaparsın? Omzumdan mı vurursun beni? Döver misin? Emre, sen eski karını öldüren, sevdiğin kadına ve sana kasteden kadını hastaneye yolladın. Beni can düşmanını tuttun buraya getirdin. O yüzden boş tehditleri bırak. Senin kanında yok bunlar.
Ulan çünkü ben sizin gibi şeref yoksunu cani bir insan değilim. Bak, seni o hapse ben gönderdim. Bunu sakın unutma, tamam mı? Sana son defa soruyorum. Köprüden önceki son çıkış. Ben hisselerimi nasıl alacağım?
Ben de sana son kez söylüyorum. Bunun bir yolu yok. Yapacak bir şey yok, anla artık.
Konuş lan! Konuşacaksın, duyuyor musun beni? Konuş!
Kitaplarını aldın değil mi bir tanem?
Evet.
Ee, peki ya notlarını?
Onlar da çantamda.
Tamam hadi o zaman ben seni yolcu edeyim, badelere geç kalma.
Anne ne olur beni bir yere gönderme. Ben senin babamın yanında kalmak istiyorum. Ya o kadın yine gelirse, size bir şey yaparsa?
Bir tanem, baban Yeliz'i tümüyle gönderdi. Bundan sonra hepimiz güvendeyiz. Hep böyle olacak bu.
Ama
Bir tanem bak amalar falan yok artık, tamam mı? Sen üzüntülerini, kederini, sıkıntılarını bir kenara bırakıyorsun. Badeyle eğlenmene bakıyorsun. Ders çalış, şu sınavlarını bir çırpıda ver, tamam mı güzelim? Sonrasında hayatımız her şeyden çok daha güzel olacak. Sana söz veriyorum. Sen sınavlarından geri kalmayacaksın. Ben babanla evleneceğim. Sadece güzel şeyleri düşün, tamam mı? Baban da ben de seni hep koruyacağız. Sana bir şey olmasına asla izin vermeyeceğiz bir tanem.
ben de size.
Biz böyle olursak kimse bizi yenemez bir tanem.
En güçlü biz oluruz değil mi?
Tabii ki en güçlü biz oluruz.
Lan bırak artık peşimi. Ah! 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 Lan konuş lan! Konuş hırsız! Hırsız konuş lan! Ben buraya kadar pes etmek için. Ah! Ya!
İyi misiniz Emre Bey? Nerede, o mu yaptı? Emre Bey?
Ne oluyor? Emre! Hayır. Emre. Emre ne olur aç gözlerini lütfen aç.
Emre, ne oldu buna?
Sesler duyduk. Geldiğimizde Emre Bey bu haldeydi.
Ay, hemen bir doktor çağırın hadi.
Başını vurmuş. Sanırım başını vurmuş. Hayır, hayır Emre ne olur hayır, hayır.
Alo. Efendim.
Ne olur uyan lütfen aç gözlerini ne olur Emre hayır ne olur.
Ah Emre ah. O adamla uğraştığında kendine bir zarar vermenden korkuyordun. Hadi onu kaldıralım çabuk.
Tamam korumaları çağırın, korumaları çağır.
Hadi. Hadi çabuk gelin.
<laughs> Ne yapacağız?
Emre Allah kahretsin seni. Mahvedeceksin bizi. Senin yüzünden yanacağız ikimiz de. Allah kahretsin Emre Aksoy.
Gelin, gelin böyle getir. Getir. Yavaş dikkat edin lütfen. Gel. Gel, gel böyle getirebilirsiniz. Yavaş.
Ay ah ah.
Tamam yavaş. Yukarı kaldırın biraz. Kafası, kafası aşağıda kalmasın. Tamam. Dur ben yastığı hallederim tamam. Tamam.
Nurten Hanım, hayırdır? Aman Allah'ım.
Süleyman Bey, sen o Koray denen aşağılık adamın depoda olduğundan haberdar mıydın? Bir soru sordum, cevap ver.
Haberim vardı efendim.
Ya sen böyle bir şey bana nasıl söylemezsin? Sen bunu benden nasıl saklarsın he? Nasıl, nasıl?
Efendim, Emre Bey emir verdi. Gizli kalması gerekiyor dedi.
Al işte bak, gizli kalmasının sebebi bu. Al, al. Görüyor musun şimdi Emre'nin halini?
Engel olmalıydın Süleyman abi, engel olmalıydın.
Emre Bey?
Seni duyamaz, bilinci kapalı.
Peki o Koray denen herif yakalandı mı? Ne oldu?
Yok efendim.
Aa, o telaştan biz unuttuk. Siz gördünüz mü onları?
Yok efendim. Emre Bey'le ilgilenirken...
Bu bahçeden çıkamaz o. Büyük bir ihtimalle konakta saklanıyor. Çocukları toplayın. Hep beraber konağı didik didik arayalım. Hadi. Hadi.
Yani bir bu eksikti. Adam hala dilimizde bizim.
Hiçbir şey umurumda değil benim. Önce Emre iyileşsin, ayağa kalksın. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Ben şimdi telefonu alayım da hemen bir doktoru arayayım.
Tamam. Emre.
Geç geç geç. Her yere bakın, her yere, her yere. Hadi. Bana bak. Bu odaya baktınız mı?
Hayır efendim.
Buraya da bakın güzelce. Hadi.
Allah kahretsin.
Belki de, belki de hayatınıza hiç girmemeliydim Emre. Kendimi o kadar suçlu hissediyorum ki. Sanki üzerinize düşmüş bir kara bulut gibiyim. Belki, belki de hiç, hiç tanışmamalıydık. Ama ben böyle olacağını bilemezdim Emre. Ben sadece kızıma iyi gelmek, onu bulmak, sana iyi gelmek istedim. Benim başka hiçbir amacım yoktu. Nereden bilebilirdim? Seni bu kadar seveceğimi, sana bu kadar aşık olacağımı ben nereden bilebilirdim Emre? Her şey benim yüzümden, her şeyi alt üst ettim. Yapma Emre, tamam mı? Gitme. Biz sensiz yapamayız. Ne olur bak lütfen bırakma bizi lütfen. Emre ne olur. Lütfen. Lütfen Emre. Lütfen Emre.
Siz, siz kimsiniz?
Geçmiş olsun. Ben Doktor Şerafettin.
Doktor bey, Emre'nin durumu hiç iyi görünmüyor. Ne olur lütfen onu kurtarın. Yalvarırım size.
Nurten Hanım detaylı bilgiyi verdi hastayla ilgili. Lütfen siz dışarı çıkın.
Tamam ne olur. Ne olur yardım et lütfen. Allah'ım yalvarırım ona bir şey olmasın ne olur. Emre ne olur sana bir şey olmasın lütfen. Mutluluğa bu kadar yaklaşmışken bizi bırakamazsın. Olmaz, hayır, hayır olmaz, olmaz. Bırakma bizi ne olur. Ne olur bizi bırakma Emre. Melek de ben de yokluğunla baş edemeyiz ne olur. Ne olur Emre sana bir şey olmasın ne olur. Allah'ım. Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın lütfen. Emre ne olur dayan. Kızımızı babasız bırakma ne olur Emre lütfen. Beni sevgisiz bırakma, yaşayamam ne olur. Ne olur Emre ne olur, ne olur sana bir şey olmasın lütfen.
Hicran, kardeşim.
Leyla, Leyla, Leyla iyi ki geldin, iyi ki geldin. Çok kötüyüm Leyla, çok kötüyüm.
Hicran, bak güçlü olmak zorundasın Emre için. Emre iyileşecek, ayakta duracak. O ikinizi asla yalnız bırakmaz.
Leyla gitmez değil mi bir yere? Bizi bırakmaz değil mi? O bırakmaz değil mi?
Korkma. Emre o kadar güçsüz değil, pes etmez o hemen.
Umarım Leyla, umarım. Durumu nedir doktor bey? Ne olur doğru bir şey söyleyin bana lütfen.
Nurten Hanım'ın da yanımızda olmasını istiyorum. Nerede kendisi?
A- aşağıda o. Buyurun. Gel.
Doktor bey, muayene ettiniz mi? Nasıl Emre'nin durumu? İyi mi? İyileşecek mi?
Bir hastane ortamında muayene edersek çok iyi olur. Ev imkanları kısıtlı.
Durumu çok ciddi mi?
Durumu riskli. Hem yaralı yaralı kendini çok zorlamış, hem de kafasına darbe alınca.
Peki ne olacak şimdi?
Her şeye hazırlıklı olmalıyız.
Allah'ım yardım et, ben ne yapacağım? Dayanamam ben buna ne olur.
Hicran tamam. Ağlayarak, sızlayarak hiçbir şey çözemeyiz, tamam mı? Bir an önce Emre'yi hastaneye götürmemiz gerek.
Doktor bey, hastane imkanlarını burada sağlayabilir misiniz?
Elbette ama maliyet.
Hiç önemli değil. Rica ediyorum gerekli olan ekipmanı buraya getirin ve Emre'nin tedavisine bir an önce başlayalım lütfen.
Bu arada bu meselenin konak dışında duyulmasını kesinlikle istemiyorum. Zaten güvenlik konusu var. Emre'nin burada kalması şu koşullarda çok daha uygun.
Ben hemen ilgileniyorum izninizle.
Ben de son durumla ilgili Cihan'ı bilgilendireyim, hemen geliyorum.
Hicran, Meleğe haber verecek misin durumu? Arayacak mısın?
Hayır. Kızım en azından bir iki saat huzurlu bir zaman geçirsin. Şu an bilmemesi onun için çok daha iyi. Ya bir şey olursa biz ne yaparız ya? Bir kafayı yiyeceğim.
Bilmiyorum Hicran. Bu sefer gerçekten ben de çok korkuyorum.
İyi olacaksın Emre. İyi olacaksın sevgilim. Bizim hikayemiz yarım kalmayacak. Doktor bey. Ne olur bana doğruyu söyleyin. Emre iyileşecek değil mi? Bir şey olmayacak mı?
Allah'tan ümit kesilmez Hicran Hanım. Şimdilik her şey stabil. Ben Nurten Hanım'a son durumu bildireyim hastayla ilgili. Daha sonra kontrol için tekrar geleceğim.
Teşekkür ederiz doktor. Hadi Emre. Aç gözlerini. Bana yine sevgiyle bak, aşkla bak, umutla bak. Kızımızdan bahset, bizden bahset. Bırakmam seni. Olmaz Emre, seni asla bırakmam. Bak buradayım, ben senin yanındayım.
Emre. Emre. Sevgilim. Buradasın, yanımdasın, beni duyuyorsun biliyorum. Biliyorum başaracaksın. O gözlerini açacaksın, bize geri döneceksin bir tanem biliyorum. Sen bizi bırakmazsın. Kızın için, benim için tekrar döneceksin yanımıza. Hiçbir yere gitmek yok, duydun mu? Seni asla bırakmam. Hayır. Hayır, hayır olmaz, hayır Emre! Emre! Hayır!